Bahçeli'nin işte Cumhurbaşkanı yardımcıları biri Kürt biri Alevi olsun açıklamasının ardından e, acaba Lübnan modeline mi döneriz gibi bir endişe oluşmuştu. Biz yayına hazırlanırken de Bahçeli'den bir açıklama geldi. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Önce bu konuyla alakalı bir fikrinizi alalım. Endişe verici bir süreç. Arkasından Külüngün açıklaması geldi. Onun arkasından Tom Barrack'ın açıklaması geldi. Daha önceden de Osmanlı e, modelini son derece takdir eden bir takım açıklamalar yapmıştı ve en sonda ulus devlet tehdidinden bahsetti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben açıkçası şunu anlamakta zorlanıyorum Burçin Hanım. Biz niye model arıyoruz? Yani niye bu arayışımız? Bizim önümüzde bir model var. Ve bu model aslında başka ülkeler tarafından alınmış, değerlendirilmiş ve başarıyla neticelenmiş. Yıkılmış bir imparatorluğun külleri üzerine bir dahi çıkmış, bir lider çıkmış, ulusu bir araya getirmiş, bir kurtuluş mücadelesi vermiş ve yeniden yepyeni bir cumhuriyet kurmuş, Anadolu topraklarında bir ülke kurmuş ve bize bir vatan bırakmış. Daha bu ülkenin üzerinde dumanlar tüterken, insanlar açlık ve sefaletle boğuşurken, insanların neredeyse yüzde doksanından fazlası okuma yazma bilmezken, kara sabanla tarlalar sürülürken öyle bir vizyon koymuş ki Almanya'dan bilim adamlarını getirmiş. Bu ülkeye tayyare cemiyetini kurmuş, tayyare mektebini kurmuş, tayyare fabrikasını kurmuş. otuzlu yıllardan sonra biz uçak satar hale gelmişiz. Hediye uçak vermişiz. İran var, Danimarka var, İsviçre var. Tarım reformu yapmışız. Ve o zamanlar tarım reformuyla elde ettiğimiz gelirlerden buğday satarak, domates satarak fabrika kurmuşuz bu ülkeye. Sanayi kurmuşuz sıfırdan. Bankalar kurmuşuz, bir model kurmuşuz, bir ekonomi, bir kalkınma modeli üretmişiz. Ve bugün hala onun mirasını sata sata, yiye yiye bitiremiyor mevcut yönetim. Evet. Neyin kavgasını veriyorsunuz Allah aşkına? Çok net bir mesaj vermiş. Ve o günden beri bu ülke huzur içerisinde eksiğiyle gediğiyle yeni kurulmuş bir cumhuriyet, yeni kurulmuş bir ülke elbette yetersizlikleri, hataları şüphesiz olmuştur, olacaktır da. Ama demokrasiyi öğrenmiş, Cumhuriyetin bize armağan ettiği değerlere sahip çıkmış, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti demiş ve bütün ülkeyi bir arada tutmuş. Ayrımız gayrımız var mı? Siz beni programa çağırdığınız zaman ben size sordum mu hangi dine inanıyorsunuz, hangi etnik kimlikten geliyorsunuz? Ersin Bey'e sordum mu bu ülkenin neresindensiniz? Kürt müsünüz, Türk müsünüz, Alevi misiniz, Sünni misiniz? Sordum mu? Gerek mi var bunlara? Biz bir aradayız. Anadolu çocuğuyuz, Türk çocuğuyuz. Kimsenin etnik kimliğiyle ilgilenen yok. Gelin hep beraber huzur içerisinde yaşayalım. Dostluk, kardeşlik, refah içerisinde yaşayalım. Bu ülkenin zenginlikleri, bu ülkenin bereketi, bolluğu hepimize yeter. Bizim gibi kaç nüfusu daha besler? Nedir Allah aşkına bu tartışmalarımız? Formül belli.
Bu ülkenin ihtiyaç duyduğu şey laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. Demokrasinin kurum ve kuralları işlemiyor ve onun için biz huzurlu bir ülkede yaşayamıyoruz. Parlamenter rejim çalışmıyor. Sizin adınıza yasama yaparken sadece ve sadece saraydan gelen yasa tekliflerini onaylayan bir merciye dönüşmüş meclis. Denetleme faaliyeti yok, soru önergelerimize cevap yok, verdiğimiz araştırma önergeleri reddediliyor. Parlamento bütün etkinliğini kaybetmiş. Hukukun üstünlüğü yok. Artık yargıya güven ayaklar altında. E insan hakları, özgürlükler hak getire. Anayasa otuz dört diyor ki korkmayın, çıkın sokağa, elinizde silah olmasın yeter ki istediğinizi söyleyin. Millete derdinizi anlatın, korkmayın diyor. Anayasa vermiş bu hakkı. Sen ne yapıyorsun? Sokağa çıkan gençleri tomalarla, tazikli sularla, gaz kapsülleriyle, coplarla yerlerde sürükleyip götürüp Silivri'ye atıyorsun. Sonra da diyorsun ki bu darbe anayasasıdır. E uymuyorsun ki anayasaya. Şimdi o zaman insan hakları, özgürlük yok. Peki başka ne? Medya bağımsızlığı yok. Üniversite bağımsızlığı yok. Başka ne yok? Sokaklarda insanların güvenle dolaşabileceği bir alan yok. Çevreye saygı yok, doğaya saygı yok, hayvana saygı yok, çocuğa saygı yok, kadına saygı yok. Ve insanlar böyle bir atmosferde kaygıyla yaşıyorlar. Yolsuzlukların hesabını soramıyoruz. Daha dün mecliste konuştum. Dedim ki bir önceki Sağlık Bakanı'nın hastanelerine şunları şunları vermişsiniz. Tekel'in Unkapanı'ndaki binalarını vermişsiniz. Milyarlık binalar. Beykoz'daki binlerce metrekarelik, yüz, yüz binlerce metrekarelik arazilerini vermişsiniz. Üsküdar'da vatandaş dört milyar liralık araziyi götürüp hazineye hediye etmiş. Alın buraya okul yapın demiş. Götürüp bunu bakanın hastanelerine vermişsiniz. O da yetmemiş, Ankara'da gar binalarını vermişsiniz. Atatürk'ün armağan ettiği Atatürk Orman Çiftliği'nden beş yüz elli beş bin metrekare yer vermişsiniz. Bilmem kaç milyarlık, bilmem kaç milyon dolarlık buna teşvikler vermişsiniz. E bunun hesabını soruyoruz, soru önergesi veriyoruz, cevap yok. Ben bunları ekranlarınızda konuştuğum zaman da fezleke üstüne fezleke, dava üstüne dava. E ben şimdi bunun hesabını soramazsam o zaman bu gece yatağa aç girecek çocukların hesabını nasıl soracağım Allah aşkına? Yine dün daha mecliste söyledim. Daha bir buçuk yıl olmuş. Cevap yok. Covid zamanı aşı satın almışlar. Aynı aşı İngiltere'de üç dolar, bizim ülkeye Çin'den on iki dolara getirmişler. Hem de dedim ki şu anda bu parlamentonun çatısı altında bulunan siyasi anlayıştan birileri yaptı bu işi. Vermiş bir şirkete. O şirket götürüp bu aşıyı almış, tam altı yüz otuz milyon doları cebine indirmiş. Bir kuruş da vergi vermemiş. E hesap soramıyoruz. Sonra bu ülke Açlık ve sefalet içerisinde yaşıyor. Onun için formül belli Burçin Hanım. Biz Atatürk'ün armağan ettiği değerlere sahip çıkacağız. Aramızda bir ayrım gözetmeyeceğiz. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaştır. Bu ülkenin asil vatandaşıdır. Bu bayrağın altında yaşamaktan onur duyan, bu ülkenin bir ferdi, bu ülkenin bir vatandaşı olmaktan onur duyan ve bu ülkenin yarınları için heyecan duyan, aldığı kadar vermeye çalışan, kendini bu topraklara ait hisseden herkes bu ülkenin asil, asil birinci sınıf vatandaşıdır. Eksiklikler var mı? Var. Peki bunların nasıl önüne geçeceğiz? Türk'ün de Türk'ün de problemi var, Kürd'ün de problemi var, Laz'ın da, Çerkez'in de, Abazan'ın da, Alevi'nin de, Sünni'nin de, sekülerin de, muhafazakarın da, sağcının da, solcunun da, kuzeylinin, güneylinin, doğulunun, batılının herkesin problemi var. Peki o zaman herkes bir kenarından çekiştirip benim bir problemim mi var diyecek. Benim problemime çözüm üretirsen her şey bitiyor mu diyecek. Hayır. Senin problemin benim problemim. Benim problemim de bu ülkenin problemi. O zaman biz bütün bu sorunların çözümünü arayacağımız adres belli. O da meclis. Peki nasıl olacak? Demokrasiyi işleteceğiz. Demokrasinin kurum ve kuralları işleyecek. Hukukun üstünlüğü olacak. Yani hukuk size göre başka, bana göre başka çalışmayacak. Militan yargı tesis etmeyeceksin kendi arkadaşlarının ifadesiyle. Düşman yargısı uygulamayacaksın. Şeffaf olacaksın. Devlet kurumları şeffaf ve denetlenebilir olacak. Ben sana hesap sorabileceğim ve sen hesabı verebilecek noktada olacaksın. Ben yaptım oldu anlayışıyla hareket etmeyeceksin. İnsanlar özgür olacak. Dilediği gibi konuşacak. Hakaret, yalan ve iftira olmadığı takdirde. Bırakın konuşsun insanlar, bırakın yürüsün. Medya bağımsız olacak, çullanmayacak. Tele birin üstüne, falanca televizyonun, fişmanca televizyonun üstüne. Ona gidip de efendim sen şunu söyledin, sen bunu yaptın diye sabahtan akşama ceza kesmeyecek. Bırakın medya konuşsun. Özgürce konuşsun insanlar. Yürüsünler sokaklarda. Böyle olduğu zaman biz dostça ve kardeşçe yaşayacağız ama bunun dışında formül arayanlar yanlışlık içerisindedir. Gelelim e, Lübnanlaşma meselesine. Bugün e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen açıklamalara baktığımızda böyle bir şey şiddetle reddediliyor. Yani arkasında bir Lübnanlaşma senaryosunun olduğuna dair iddiaları reddediyor. Bu doğru bir şey, güzel de bir şey. Fakat teklif edilen bir model var. Bakın her görüşe katılmasak da, şiddetle eleştirsek de anlayış gösterip saygı duymak durumundayız. Buna karşı farklı bir tez, farklı bir görüş ortaya koyabilme hakkına ve selahiyetine de sahip olmak durumundayız. Şimdi bir açıklama geldi. Dendi ki işte Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsun, yardımcılarının biri Kürt olsun, biri Alevi olsun. Doğru mu? Hayır, bana göre doğru değil. Ama bir görüştür, serdedilmiştir. Niye karşısında olduğumu söyleyeyim size. Önümüzde bizim Bir Yugoslavya örneği var. Önümüzde bir Lübnan örneği var. Bir de ben size biraz sonra Atatürk'ten az önce bahsettiğim için bir Tayvan örneğinden bahsedeceğim müsaadenizle. Bakın, Yugoslavya'nın geçmiş otuz yılına baktığınızda, yani dağılmadan önce ya da iç savaş çıkmadan önce çok enteresan bir süreç görüyorsunuz. O otuz yıl önceki döneminde Yugoslavya'ya yurt dışından çok önemli paralar geldi, sıcak para geldi. Yugoslav hükümeti bu parayı halkına dağıttı ama bir taraftan da yandaş zenginler türetti ve rasyonel bir ekonomi modeli üretemedi. Ne yaptı? O parayı aldı, aynen Türkiye'de olduğu gibi yandaşlarına dağıttı, topluma dağıttı. Bir taraftan insanlar ekonomimiz ne kadar güzelmiş dediler ve zenginlik yaşamaya başladılar. Ama gelen bu para rasyonel ekonomiye dönmediği için borç giderek arttı, beraberinde işsizlik giderek arttı, beraberinde enflasyon giderek arttı, beraberinde insanlar olacağı gördü, fabrikalar e, sökülmeye başlandı ve yurt dışına kaçışlar başladı Yugoslavya'da.
Evet.
Yani o iç savaş başlamadan önce olanlardan bahsediyorum. Ondan sonra işsizlik ve bütün bu atmosferin yanı sıra bir yolsuzluk e, furyası başladı. Mafya ile devlet ilişkileri maalesef çok girift hale geldi. Ardından da Yugoslavya'da etnik milliyetçilik körüklendi ve bir anda bir gecede Yugoslavya'da iç savaş patlak verdi ve bugünkü noktaya geldi Yugoslavya. Gelelim Lübnan'a. Lübnan aslında Osmanlı döneminde Osmanlı'nın bir eyaletiydi. Daha sonra Fransız mandasına girdi. bin dokuz yüz kırk üç yılında da bağımsızlığını kazandı. Lübnan'ın içerisinde Hristiyanlar var, Sünni Müslümanlar, Şii Müslümanlar var, Dürziler var, diğer azınlıklar var. Zaman içerisinde bir model ürettiler. Neydi o model? Lübnan'da Cumhur, Cumhurbaşkanlığı e, Hristiyanlardan, efendim Başbakanlık Sünni Müslümanlardan, Meclis Başkanlığı da Şii Müslümanlardan, diğer azınlıklara da ayrı görevler verildi. Bakanlıklara ayrı e, görevler verildi ya da ayrı gruplara ayrı bakanlıklar verildi. Ben Lübnan parlamentosunu dolaşmış birisiyim. Lübnan'da çalışmalar yapmış birisiyim. Girdiğimde Lübnan parlamentosuna şu gruptakiler e, işte Şiilerin bölümü, bu gruptakiler e, Sünnilerin bölümü falan falan deniyordu. Yani zaten daha parlamentoda bölünmüşlük vardı. Yanı sıra devlet kurumlarında bölünmüşlük vardı. Ve ne oldu? Bu beraberinde bir ulus kültürü, ulus kimliği olmadığı için Lübnan'da her grup kendisini kayırmaya başladı. Şiiler Şiileri kayırmaya, Hristiyanlar keza Hristiyanları, Sünni Müslümanlar ona göre bir alan oluşturdular. Diğer azınlıklar ya da gruplar da aynı şeyi yaptılar. Beraberinde inanılmaz bir yolsuzluk başladı Lübnan'da. Hatırlayalım, Telekom'un özelleştirilmesi bundan yirmi yıl önce gündeme geldiğinde şiddetle itiraz etmiştim. Hariri ailesine verildi ve o aile, o zamanlar başbakan olan aile büyük bir yolsuzluk batağında hem Türkiye'de büyük bir zarar verdi bu güzel ülkeye, hem kendi ülkesinde bir soygun alanı oluşturdu. Ve ardından çok önemli bu, e, Filistin'den gelen e, sığınmacılar, yanı sıra iki bin on birden sonra Suriye'den gelen sığınmacılar ülkede bir kaosu başlattı ve bin dokuz yüz yetmiş beşte iç savaş, yüz elli iki yüz bin ölü ve ardından bir kaos, çökmüş bir ekonomi, hala memurun maaşını ödeyemeyen paramparça, yani devlet olmaktan bile uzak bir yapıya dönüştü Lübnan ve şu anda İsrail'in esareti altında diyebiliriz. Son olarak size e, Tayvan'dan örnek vereceğim. Tayvan'ı gidip yerinde incelemiş birisiyim ve Tayvan bin dokuz yüz kırk dokuz yılında e, ana kıtadan ya da e, Çin'den ayrıldığında, o milliyetçi Çinliler ana kıtadan ayrılıp Tayvan adasına göç ettiğinde e, o yapı bir araya geldiğinde ilk şunu söyledi Burçin Hanım. Aman dediler, yerlilerle buraya göç eden e, Çinli halk birbiriyle kavga etmesin. Önce bir kucaklaşalım. Şu ayrışmayı falan asla ve asla aramıza sokmayalım, kucaklaşalım. İlk yaptıkları oydu. Ondan sonra dediler ki bizim bir karnımızı doyurmamız lazım. O zaman ne yapalım? Bu ülkedeki her metrekare alanı ekelim. Önce bir karnımızı doyuralım. Kavga etmeyelim, karnımızı doyuralım. Ve bir tarım reformu yaptılar. İşte o yaptıkları tarım reformu aynen Atatürk Türkiye'sinde veya Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardaki Türkiye'de var olan kooperatifçilik, efendim teknolojik tarım yatırımı, hayvan ırkları vesaire girmeyeceğim detayını. Aynısını model olarak aldılar ve bir tarım reformu yaptılar. bin dokuz yüz altmış beş yetmişli yıllara kadar karınlarını doyurdular ve sonra kazandıkları her bir kuruşu doğru düzgün, rasyonel bir şekilde değerlendirip dediler ki bizim bir hafif sanayi hamlesine geçmemiz lazım. Ülkede yeraltı kaynakları yok, maden zenginliği yok, petrol yok, doğalgaz yok, hiçbir şey yok. Bir e, ithalat ihracat rejimi geliştirelim dediler. Ne yaptılar? Sadece üretip ihraç edebileceğimiz ham maddeleri ithal edelim dediler. Ve ellerindeki insan gücüyle o dönemde çok ciddi olarak ithal ettiklerini e, son ürün, kullanılabilecek ürüne çevirip ihraç ettiler. Çok ciddi paralar kazandılar. Hala, hala tasarruf var, hala lüzumsuz harcamalar yok, hala gösteriş yok ve ondan sonra dediler ki bizim teknolojiye yatırım yapmamız lazım. İşte o dönemde yaptıkları teknoloji yatırımıyla, yüksek teknolojiye dönük yatırımla bugün dünyanın en büyük mikroçip fabrikasına sahipler. Önümüzdeki günlerde gidip tekrar o ülkede bir çalışma yapacağım arkadaşlarımla beraber ve bugün Tayvan'daki mikroçip fabrikasının yıllık ihracatı yüz elli milyar dolar ve Tayvan dediğimiz ada ülkesi, altında da üstünde de zenginliği olmayan bir ada ülkesi, Atatürk Türkiye'sini örnek almış ve bugün coğrafi olarak Konya'dan küçük olan bu ülkenin insanları altmış beş yetmiş bin dolarlık kişi başı milli gelirle refah içerisinde yaşıyorlar. Uzatmayacağım, küçük bir not ekleyeyim. Geçtiğimiz yirmi yıl önceydi. Geçtiğimiz dönemde Tayvan'a gittiğimde beni meclis başkanı Tayvan parlamentosunda ağırladı. Girerken biraz mahcup bir şekilde dedi ki kusura bakmayın, parlamentomuz çok küçük. Yok dedim, güzel, niye böyle söylüyorsunuz? Dedi ki biz aslında dedi kurulduğumuz günden beri buraya harcayabilecek para bulamadık dedi. Bu Okuldan döndürülmüş bir parlamento. Burası okul dedi. Çünkü bulduğumuz her bir kuruşu, kazandığımız her bir kuruşu biz yatırıma harcadık ve böyle gösterişli bir parlamento yapamadık dedi. Şimdi biz eğer önümüzde zaten var olan örneği, var olan değerleri kullanamazsak, onları fark edemezsek, onların kıymetini bilemezsek, bir takım özentilerle Lübnan'a, Orta Doğu'ya veya veya küresel güçlerin bize dayatmış olduğu bir takım projeleri hayata geçirmeye kalkarsak bu ülkeye haksızlık ederiz. Ben evet. Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın falanca, Cumhurbaşkanı yardımcılarının fişmanca gruptan, cemaatten, yapıdan, Alevi'den, Sünni'den, Kürt'ten, Türkmen'den, Laz'dan, Çerkez'den olsun tezini son derece mahsurlu buluyorum. Bunun getireceği çok büyük problemler var. Zaten Türkiye'nin içinde bulunduğu çok ağır sorunlar var. Bu tarz bir yönetim biçimi Türkiye'ye çok daha ağır faturalar öde, ödetir ki
Yani Türkiye bunu kaldırabilecek durumda değil en azından şimdilik.
Turhan Bey ama e,
bir gerek yok. Elimizde zaten var olan bir sistemimiz var. Bunu rehabilite edin.
Evet.
Bunu doğru düzgün kullanın.
Turhan Bey mesele